Ananı kaldırıyor.
C üç.
Bende koruma yok.
on beş.
Koruma kimde yok? YouTube'dakiler seviyor Ghost Watchers'ı. Hadi iyi seyirler.
Aha. Ha. Buradan duymuyorsunuz değil mi sesimi?
Gözümde kuruluk varmış.
Güzel.
He, duyuyor. Selamünaleyküm.
Aleykümselam. Yok şey oyun içinden duymuyorsunuz değil mi?
Oy- Oyundan. Duymuyor.
Ya bu oyunu açınca e, yayın otuz kırk saniye gecikme yiyor ya. Seni hem bu oyunu oynayayım hem seni izleyemiyorum. Ne aldınız şimdi? Ne, ne eksik?
Bende şey var. Ben ışık aldım bir tane daha. Orada var bir tane alırsın onu.
Tamam, başka ne alayım?
Ne oradakilerden al işte. Ben bir E M F aldım işte elime.
Nerede lan bu Ghost? Buradan girdim, böyle dolandım. Buradan geri döndüm, çıktım herhalde. Öyle bir şey oldu.
Muhteşem ses geçirmeyen perdelerimi kapatayım.
Siz neredesiniz? Ben evdeki avluların hepsini kendi odama.
Ben, biz niye aynı haritayı açtık yine?
Aynı harita mı? Ben farklı bir yer olsun diye burayı açtım da.
En son buraya oynamıştık.
İsterseniz çıkalım, başka bir map'e girelim. Değişik oynamadığımız bir yer oynayalım. Ne dedin? Dur bakayım.
Ben de işte. Onu diyorum işte.
Dur bir sabit dur bakayım.
Peki çıkartacak mı item'dan?
He?
Çıkarsınlar boşa gidecek. Gözlerine bak.
Oğlum aynı şekilde götünde yapabiliyorlar bu.
Hani bakayım. Dönme ya bir dur. Aa. Kaçma kız.
Buranın ışığı nerede acaba? Altta mı lan acaba bu? Ananı sikeyim.
Gel gel Alper. Baboli dövüyorlar.
Gideceğiz dedi. Ben kamyona bindim bekliyorum. Eşyalarımı topladım.
Aa, yer altında, şarap mahzeninde.
Yer altı nerede acaba?
Yerin altında. Barış Root. Selamlar ustam, haracımızı bırakalım şuraya demiş. Teşekkür ederim.
Ananı s-
Ağlıyor. Ağlıyor. Telsize ağlıyor. Yoso Monio dördüncü ayı. Saudeda ikinci ayı abonelik hediyem için Forva Totane'ye teşekkürler. Senin büyük hayranın baboli, seviliyorsun demiş. Teşekkür ederim, sağ olasın. Selamlar. Mutluluğumsun abi, iyi yayınlar demiş. Yaso'da eyvallah. Arkadaşlar ağlıyor.
Allah seni kahretmesin ya.
Elektrik açabildiniz mi?
Ne oldu?
Yok bir şey.
Elektrik açık zaten reis.
Tamam.
Varilin üstüne, iki tane varilin üstüne bir tane kabak koymuşlar.
Korktun mu sen de?
Işıksız gidince.
Bak dediğim
üç veriyor burada E M F.
nere altta mısınız?
Yanındayım oğlum.
Alttayız evet.
Arkana bak. Beni görmüyor musun ama? Gel benimle.
Ha yok. Demedim mi? Ee, yer altı az önce.
Tamam gideceğiz işte oraya.
Görmüyordum bu arada. Fener yok.
Senin elinde fener mi yok? Niye almadın fener?
Var da terde dolaşıyorum. Yanmıyor ikisi aynı anda.
Oğlum yer altına nereden indim ben az önce ya? Hah burada buldum.
Fatih bu sensin değil mi?
Ee,
Sağdan girince soldaki ilk yer. Aha yüzde doksan, doksan beş, yüz, yüz, beş yüz. Şimdi arkadaşlar hemen nereden açılıyordu o menü?
Hap. üç verdi.
yüz, beş yüz.
Ee, yüz beş yüz.
Try. Karalıyor notebook'u.
Ne yazdı?
Doodles.
Doodle mu? Tamam.
Bir dakika, insan figürü çizdi.
Evet.
Skull mı?
Human'ı. Yo, skull mu bu? İnsan figürü mü? Bir baksana.
Human gibi ya. Işık tutsana.
İnsan ya.
Ama kafasına bak.
Ya skull olsa direkt skull olur. Direkt kafatası olur.
Okey. O zaman human.
yüz beş yüz mü dediniz?
Hı.
yüz beş yüz. E M F üç.
Ha ölüyoruz.
C'de üç.
Saldırıyor. Saldırıyor. Bende koruma yok. Reis koruma kimde yok?
Bende de yok.
Kimde var?
Abi var. Hiçbirimizde yok.
Tamam sana yaklaşıyoruz. Arkadan geliyor ses.
Saldırmıyor. Fake attı ya.
Geliyor bak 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 bak.
Aha aha aha.
Tamam güzel.
Gitti.
Tamam.
Tamam çabuk çıkalım buradan.
Tamam çıkalım kaçalım.
O ne lan? Testere.
Kaç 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 kaç. Nasıl korktuysa bu sefer götüme bile bakmıyorum abi. Önden koş.
<chuckles> Yok bu full arkanda. Bakıyor.
Ha hı, öndeki sen miydin?
Evet.
Şimdi derece termometre ne durumda arkadaşlar? Kaç derece oldu?
on ile otuz arasıydı. Ki yanlış. Başka bir şey vermesi lazım.
Şu bebeği biri alabilir mi? Bebek ve şunu. Bebek ve voodoo.
Vurdular bebe mi?
Ha. Hadi gelin.
Tamam birisi koruma alsın da yanına yine. Patlamayalım.
Reis. Koruma şu tuzlardan birini al.
Şeyden tamam alacağım. Şeyden emin miyiz? Ee, üçten emin miyiz?
Evet eminiz eminiz.
Evet evet.
Kırmızı falan çıkmadı mı?
Yok. Sadece direkt üç.
Tuz mu alayım? Mavi tuz mu alayım?
Ya ne alacaksan al. Al diyor.
Öldük.
La hangisi işe yarıyor bilmiyorum ki.
Yok yok bende var, bende var.
Öldük.
Bende var. Bunu sağ tuşla mı vuruyordum? Nasıl vuracağım kafasına?
Klik klik.
Nerede? Görebiliyor musun?
Gelmedi.
Işık tut.
Gelmedi hala.
Gelecek o, gelecek bence. Sağlam dur. Gelmedi. Devam ediyorum. Acaba hala bizi mi arıyor?
Aşağı mı iniyoruz yine?
Mecbur aşağı ineceğiz. Aşağıda yarın.
O da, o daha çok arar.
Gel reis gel.
Ah burası değil. Şurası.
Tamam şimdi
Şeye attım.
şurada footprint arıyor.
Aha. Eksi on beş.
Eksi on beş.
Evet. Bulduk hangi hayalet olduğunu.
Ananı sikeyim.
Aa, aa baboli nereye gidiyor?
Lan lan lan.
Teorisyen yirmi üçüncü ayı. Teşekkür ederim.
Lan!
Teorisyen hoş geldiniz arkadaşlar.
Aa!
Selamlar.
İçimden geçti manyak.
Gördün mü?
Aa.
Ha içimden geçti. Atayım bir şey.
Gene de alacak. Gene de alacak.
Evet evet. Bekleyin.
Tuzu atayım mı?
Yok at, şu an atmayın. Gelince at.
Saldıracak.
Ben yürüyemiyorum lan.
Ananı sikeyim.
Baboli ne oldu?
Ben kaçıyorum ya, burada durmam ben.
Oh! Çok kötü korktum.
Tuzu ver. Tuzu ver öyle git. Tuzu ver öyle git.
Al.
Başka elinde ne var? Attın mı malzemeleri?
Fener var başka bir şey.
G'ye bastın mı?
Bastım bastım.
Bu çok saldırgan ya.
Biri öpücük atıyor bana.
Beğendiyse demek ki.
Mor ışıkla memelerine bakınca içi görünüyor. Bir şey oluyor. Bir şey yaptı.
Mavi ışıktan hiç bir şey buldun mu baba, böyle ayak izi falan bulabildin mi?
Ona bakıyorum da.
Tamam ayak izi.
Bir hışırtı geldi bu U G board'dan. Gene dalacak.
Baboli.
Önüme, arkama geç, arkama geç.
Kapıyı kapattım.
Ya oradan gelirse?
Gelmesin mümkünse.
Oradan geliyor gibi.
Oradan geliyor. Ah! Ah!
Amını sikerim, kaç.
Ah! Baboli kurtar beni. Aldı beni.
Aa.
Orospu Alper.
Ne oldu ya?
Bırakıp gitti.
Öldürdünüz beni ya. Yani baba.
Sana tuz verdim. İki tane ipucu buldum.
Tuz işe yaramıyormuş. Tuz, tuz işe yaramıyor.
Çıksana, kaçsana dışarı. E ben o zaman hangisi işe yarıyor deyince bana niye bağırdın?
Ben bağırmadım.
Bağırdın.
Bağırmadım. Kaç derece gördün Reniks?
Eksi on beş.
Tamam. Gallows'muş hayaletimiz.
Evet. Evet.
Footprint'i ben göremedim. Human diyoruz. Ouija board'da
Mavi ışığı getirdin mi, o içeride mi bıraktın?
bakayım, al. Sen bunu bir al bir gez bakalım. Şimdi buna Gallows'a e, tuz işe yarıyormuş.
Tamam.
Protect and Irrite.
Yarıyor da şey e, ben gri mi ne kullandım?
Kızdırıyor. Tamam, maviydi benimki.
Mavi işe yaramıyor muymuş?
Kızdırıyor.
Sordum size mavi mi alayım, normal mi alayım diye. Hiçbir şey söylemediniz. Ben de maviyi aldım.
Tamam oğlum.
Şimdi bana kızıyorsun.
Mavi işe yarıyordu normalde. Ben denk getiremedim ben.
Yo, onu alma. Topu alma. Topu alma. Kim aldı topu gidiyor?
Ben.
Ben top almadım.
Reniks top işe yaramıyor.
Nasıl işe yaramıyor?
Kızdırıyor. Meşale top işe yaramıyor.
Protects and Irrite.
Aşağı.
Doesn't protect'tekilerden anladım reis. Sen niye en alttakiler işe yaramıyor?
Tamam da kızdıracaksın ama. Şu an kızmasının hiçbir anlamı yok.
Kızdır kız. Kızsın ya. Kızıyorsa buz soksun ama.
Kral bence kızmasın ya. Bence alışsın aynen.
Al amına koy. Gel lan.
Ha çok.
Ne oldu piç?
Kral şuradan bir tane ışık yakar mısın ya? Burası çok karanlık.
Bak gene geliyor, kızdı. Gel lan.
Ben de ben de. Kulağıma konuşuyor.
Amına kodum double penetration, hadi bakayım.
Aha. İyi misin? Öldün mü?
Yo.
İyi misin?
Gel gel, ben başka bir şey daha aldım.
İyi değil misin?
İyiyim iyiyim.
Dur ben mavi ışıkla bakacağım.
Çilek T V altıncı ayı. Nosker ikinci ayı. Çok teşekkür ederim, hoş geldin.
Lan üstüme. Pardon, sabah okurken bağırdım da.
Ne dedin sen, anlamadım.
Bir an yanımda spawn oldu da gelme lan üstüme dedim.
Evet. Reis buradan bir biz
Kral kitapları uçuruyor, bir şeyleri uçuruyor manyak.
yarar bir şeyler alalım. Onlara takılma Johnny. Onlar normal işte.
Bir saniye. Haç işe yarıyormuş. Nerede bu haç? Ver amına.
Hacı bende var.
Ben de aldım bir. Şimdi bu fotoğraf makinesiyle ne yapabiliyorduk bu oyunda? Dur.
Kral resim çekiliyor fotoğraf makinesiyle.
Yanlışlıkla makineye attık herhalde.
Video kamerayı da alın da ortaya atın şuraya bir yere.
Kamera ne işe yarıyordu?
Kamerayı koyuyorsun yere, geçtiği yerden direkt o- oluyor görev. Eskiden öyleydi yani.
Ha. Geliyorum yanına. Neredesin Alpoş?
Mutfaktayım.
Bu, bu şeyi ne yapacağım?
Saldırı. Neyi ne yapacaksın?
Hacı bekletiyor muyum elimde? Bekleyeceğim.
Bekletiyorum, bekletiyorum, bekletiyorum.
E, elinde tutuyorum ben, evet.
Ha,
Aynen.
Siktir git! Allah'ım psikopatı.
İyi misin?
Öldü tamam.
Ölmemişsin ya. Öldüyse işimiz yarım kaldı demektir. Kral hiç ayak izi yok ya. Niye böyle? Aha.
Bunu da yok değil mi?
Yok işte, yok da olmaması da bir zımbırtı.
Doğru diyorsun.
Arkamız, arkamız.
Yukarı çıktım al.
Tamam yukarıda o. Bunlarda bir etkileşim olmuyor.
Ayna var. Aynayı bul.
Ben aynaya bakmam. Ben böyle bir mekanda gidip aynaya bakmam. Arkamdan ne çıkacağı belli değil.
Ne aynası ya?
Ee, şurada S D gibi bir şey var ya. Tabur şey. Bak orada ayna var. S D'nin hemen önünde. Ki masada. Aklıma gelmedi lan. Masa aklıma gelmedi ya.
Dalacak, dalacak, dalacak.
Kral dalıyor dalıyor. Beni alacak galiba. Ben yer altında ahır gibi bir yer buldum.
Siktir git.
Lan!
Allahümme salli ala seyyidina Muhammed. Tamam.
İyi misin?
İyiyim.
Lan!
Allah!
Gelme lan üstüme.
Ölüyorum ne korktum.
Bu aynayı ne yapıyordum?
Arabaya götüreceğim onu reniks.
Aynayı bilmiyorum da gel beni al buradan.
Oğlum bana gene dalacak bu. Aynayı götürüyorum ya.
Ya Alper'e ya sana da alacak.
Git buradan, ayna bende ama seni öldürürüm, git.
Gel gel Alper.
Aldı artık hacı.
Girdi.
Hacımı çaldı.
Nereye geleyim?
Nerede, yönüm nere?
Acını mı çaldı?
Evet hacımı çaldı, ben gidiyorum. Kırdı hacı.
Tamam kaç.
Yukarı çık istiyorsan Alper. Burada durma.
Ben de evet ben çıkayım bence yukarı.
Aynen.
Ben bir hac daha alayım reis.
Hacı kırdığını bilmiyordum ya.
Hacı iyiymiş, ben bir hac daha alayım.
Aa, gördün mü? Şeyin önündeydi.
Neyi gördüm?
Alper'e diyorum ya, Alper'le konuşuyorum. Kürsünün önündeydi.
Sen, sen beni mi takip ediyorsun Fatih?
Ha, senin yanındayım ben.
Johnny.
Ha.
Fenerimi düşürdüm. Bana yardım et. Şuralarda bir yerde fenerimi düşürdüm.
Aa, bu parlıyor işte.
Şurada mıydı? Şu.
Aa, bu.
O değil oğlum. Şu ha.
Aa burada.
Tamam. Buradan çıkılıyor mu lan?
Bir dakika.
Aa. Reis buraya bak sen.
Ah be. Onları çalabilsek var ya. <laughs> Ölünce.
Lia Can dördüncü ayı. Jack Love yirmi dördüncü ayı. Ne yapıyorsun lan? Jackusettin. Hoş geldiniz, hoş geldiniz. Selamlar. Reis ben yolu kaçırdım. Bak hiç bir işe yarayacak bir şey yapmıyoruz.
Sol.
Ya gene geliyor.
Ouija board'u elletsene sen. Ne yapıyorsun?
Ona bakacağım.
Voodoo Doll nerede? Voodoo Doll arabada mı yanında mı bu?
Hepsi burada.
Gel amına koyayım. Al. Ha! Bir dakika, bu niye form değiştirmedi?
Renix buradakilerini
Biz doğrusunu bulduk. Niye form değiş?
daha bulmadık ki Renix.
Daha, bu- daha bulmadık.
Daha bulmadık ki.
Gallows işte.
Hayır. Diğer özelliklerini bulmadık.
Tamam yok mu? Ya hayal yaşlı mı şey mi bulmadık ki daha.
Abi fark etmiyor ki.
Ouija ile ediyor ediyor. Ouija ile şey kaldı.
Bak reis.
Ee, Voodoo Doll kaldı.
Ben sana bir şey söyleyeyim.
Hı.
Veriyorum ben. Tamam mı? Ouija board doesn't interact. Radio crying. Voodoo doll doesn't interact. Young ve concerned. Tamam mı? Hadi bakalım şimdi gözükecek mi? Gene gözükmüyor oğlum. Bak emin misiniz?
Raise Voodoo olmasın.
Hmm.
Bekle. Bekle.
Gene dalıyor. Sırtımı duvara veriyorum. Ananı sikeyim.
Anam.
Ne oldu?
Çıktı gördün mü baboli? Arkana bak arkana. Gitti.
Değişti mi? Tipi değişti mi?
Evet işte işte.
Değişti.
Tamam. Rica ederim.
Neye rica ediyorsun reis? Pardon da.
Ben yaptım.
Neyi ne yaptın?
Ben değiştirdim tipini.
Ya senin tipini sikeyim. Ben ne yaşıyorum? Bir de teşekkür etmemi bekledin ben benden. Neyi değiştirdin? Gittin orada cihazın tuşuna bastın değil mi?
Oyunu ilerlettim amına koyayım.
Allah'ın şuna bastın değil mi?
Sen orada evet buna bastım.
Şuna. Şuna bastın değil mi? Burada bekliyorsun amına koyayım koca memeli götlü. Buradan buna basıyorsun değil mi? Allah belanı vermesin ya. Ben orada neler yaşıyorum ama. E amına arabayı da yakıyor ya.
Oyunu ilerlettim.
Arabayı yakacaksın ya.
Ara yanmaz o. Metal var. Yanmaz. Şimdi ne yapacağız ben onu hatırlamıyorum.
Şimdi ne yapacağız? Oje tahtası falan yaptık mı?
Görevlerimiz var, onları yapacağız.
Ha görevler gelmiş.
Sakin mi gergin mi?
Holy...
Materialize yaptık. Holy Water'la kafasına vuracak.
Tamam yaptık. Holy Water Salt. Evet.
Şu Holy Water olması lazım. Şu çakmağı alırsın. Holy Water'ı aldım.
Bir dakika.
Ardından da tuzu vur kafasına diyor.
Bir dakika tuzu alayım ben.
Hangi tuz ama?
Normal tuzdur alıyorum.
Düz tuz.
Aynen. Alıyorum.
Üç tane de
Ee,
Hmm.
şey yakacağım. Onu ben aldım.
Mum yak. Kral. Ee, Holy Water sende.
Evet. Ben vuracağım önce.
Tuz bende.
İlk ben vuracağım. Ardından sen vuracaksın. Sen ama hemen vurma.
Tamam.
Ben vurayım. Kaçarken elinde kalsın tuz. Beraber kaçalım.
Evet.
Bir tane daha koruma alalım.
Tamam.
Öyle sen vuracaksın.
Tamam. Bende haç var.
Sonra ben seni koruyacağım.
Tamam.
Tamam. Güzel.
Bana bak, bana vur de, ben o anda şey, bir dakika dur dur geri gel, geri gel.
Bak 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 ön taraf. Ne? Gelmeyin gelme.
Tuzu nasıl kullanıyoruz? Mouse'a mı tıklıyorum, G'ye mi basıyorum?
Tam gelince yüzüne jumpscare yediğinde vuracaksın kafasını sol klikle. Sol klik.
Tamam. Bana vur de ben vururum.
Dalıyor. Ben vuracağım ona. Sen şimdi gel.
Önce sen yap.
Sen şimdi gelme.
Önce senin yapman lazım.
Arkamda kal.
Tamam.
Nereden geleceğini bilmiyorum.
Ben söyleyeceğim.
Geliyor.
Sağdan geliyor.
Al amına kodum.
Güzel. Bana vur de vururum ben.
Şimdi ka- kaç. Kaç şimdi. Geri çekil.
Yok bekliyorum. Niye kaçmıyorum? Buradayım.
Tamam.
Niye kaçayım?
Sen bekle. Ben gidip kendime koruma bir şey alacağım.
Tamam.
Bir sonraki görev item'ını alacağım.
Ee, bir sonraki görev item bende. Gelince vuracağım. Işığı sen mi yakıyorsun?
Reis vurma vurma vurma. Vurma.
Ha, o yaktı.
Ee, evet vur. Vur. Gelince vur.
Tamam, gelirse vuracağım.
Holy Fire şu mu? Evet. Tamam, ben de bu elimde gezeceğim. üç tane mum yakacağım. Bak sendeyiz ha. Sen koruyacaksın beni. Jumpscare yediğin an vuracaksın kafasına solda.
Tamam.
Geliyorum, önden ilerle.
Yanıma gel. Tamam.
İlerle.
Yanım ilerleyeyim mi?
Ben sana ışık tutuyorum.
Tamam, aşağı doğru gideyim mi?
Evet ilerle, evet.
Bence burada da olsanız da olur ya.
Mum yakmamız lazım. Bir dakika, bir mum buldum.
Bir tane aşağıda var. Kesin. İki tane yukarıda yak.
Tamam.
Bir tane de
Bir yaktım.
Bir tane yukarıda var.
aşağıda buluruz.
Yük- Tamam aşağıdakine yakın bir tane yerini biliyorum ben.
Tamam.
Şu tövbe çıkarma yeri var ya. Orada.
Dur, burada buldum bir.
Bir tanesi.
Buldun mu?
Tamam. Bir tanesi kalsın.
Tamam. Gel yanıma.
Yaktım.
Ben de aşağıda bir tane.
Tamam, bir tane bıraktım. Sen vurunca vuracağım.
Tamam.
Geliyor. Sakin.
Vurayım mı? Bana vur de.
Şimdi geldiğinde vuracağım. Tamam bekle.
Görmüyorum ki. Işık yok ki.
Söyleyeceğim ben.
Işık koyuyorum sana.
Kim?
Vurdun mu? Güzel, güzel.
Vurdum vurdum.
Şimdi bir tane şurada bir yerde vardı mum.
Git, git sonuncuyu. Aynen gel gel. Ha helal.
Yaktım.
Tamam şimdi.
Şimdi görev Holy Fire. Bende. Bende.
Tamam.
Bekle.
Tamam. Tamam yanındayım.
Dalmasını bekle.
Beraberiz.
Arkamda kal.
Benle kal. Ben kal.
Duvara şuraya götünü daya. Gidiyor.
Tamam. Benle. Tamam tamam gel buraya gel. Bırak o gelsin.
Aha arkası.
Amına kodum.
Şimdi ne yapacağız?
Geri kaçın. Allah iki tane çıktı.
Geri kaç. Geri kaç. Geri kaç. Geri kaç.
Yukarı mı çıkayım?
Mal oldu o mal. Vurunca Holy Fire.
Tamam şimdi ne yapacağız?
Şimdi yakalayacağız. Gel benimle. Gel benimle.
Ha malzeme o üç bacaklı tripodlu şeyle.
Yakalama topunu alacağız.
Aynen.
Hayır, onunla değil.
Onu değil.
Şimdi Reniks.
Bakayım topuna.
Sen ne yap biliyor musun?
Benim elimde haç var.
Ha, hac dursun elinde. Hacı. Bunu al.
Tamam başka ne yapayım?
Gel benimle.
Geliyorum.
Poke topunu aldım.
Sakin kal.
Haca bas haca basmaya gerek yok değil mi? Kendi çalışıyor.
Hayır, tutuyorsun elinde kalıyor. Ananı sikeyim amına koyayım, biri birini vurdu ya.
Bir şey yok, bir şey yok. Ha, bit mi geldi?
Oho. Mal mal dolaşıyor olması lazım.
Ben de bakayım yukarıda mı?
Şu an o zayıfladı, zayıfladı. Aa burada, burada.
Hmm, nerede acaba?
Orada mı? Tamam. At yakala amına koyayım.
Tamam, hayalet burada Ceyhun.
Bu mudur? Evet.
G G. Kadircik teşekkür ederim, sağ olasın.
Fatih, Fatih'in ölmesi olmadı.
Yanlış yerde oldu. Yo, iyiydi bence. <laughs> Eyvallah.
Görüyor musun? Bak iyiydi diyor.
Ne?
Ya işte Alper.
Fatih'in öldüğü kötü oldu diyorum.
Öyle.
Sen diyorsun ki yok yok iyi oldu diyorsun.
Yok ya, ben Kadircik'le konuşuyordum, sizinle alakası yok.